Her hafta rahmetli kardeşimin mezarına gidiyorum. Mezara gittiğimiz zaman onlar bizi görüyor mu? Karşımdaymış gibi, konuşuyormuş gibi bazen öyle içimden geliyor çünkü böyle bir çok özlediğim için içimi dökmek geliyor.
Geliyor.
Onlar bizim oraya geldiğimizi anlıyorlar mı?
Böyle bir rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki mezarın yanından geçiyordu. Bir dal istiyor işte, iki tane dalı ikiye kırıyor, yeşil bir dal. Bir dalı bir mezara, diğer dalı diğer mezara dikiyor. Diyorlar ki neden yaptın ya Resulullah deyince diyor ki onlar şu anda azap görüyorlar diyor orada. Bu dallar kuruyuncaya kadar diyor onların azabını bu yeşillik hafifletecek diyor. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle biz onları duymuyoruz ama onlar bizi duyuyorlar. Ama peygamberler ve peygamberlerin efendim varisleri diyelim evliya, onlar da duyabilir. Ama bizim gibi insanlar, düz insanlar, sıradan insanlar, ortalama insanlar efendim duymazlar. Ama onlar bizi duyarlar. Dolayısıyla güzel şeyler söylemek lazım. İçimi döküp konuşma dediğiniz şey kanaatimce hem psikolojik olarak iyi bir şeydir, hem de manevi olarak iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Allah rahmet etsin kardeşine.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bizi izleyen kardeşlerimizin geçmişlerine, annelerine, babalarına, kaybettiklerine.
Kaybettim.